Yahudi var gel öldür diye bunu haber verecek diyor. Yani Yahudiler yeryüzünden temirle, temizlenmesiyle alakalı böyle şeyler var.
Ama Arif Bey onda, şimdi, şimdi ama biz şu da önemli.
Bunu bir saniye şunu söyleyeyim ondan sonra.
Bu hadis sağlam mıdır?
Yok şimdi bak onu söyleyeceğim. Bunu kendilerine söylüyorlar. Onların kabalistleri bu mevzuyu inceliyorlar. Diyorlar ki siz asr-ı saadetteki Hazreti Ömer dönemindeki Müslümanlar olun. Biz zaten hiçbir şey iddia etmeyiz, teslim oluruz diyorlar. Yani
Hazreti Ömer onlara iyi davranırmış diye.
Hazreti Ömer onlara çok iyi davranmış.
Hatta Yahudiler Hazreti Ömer'i severlermiş, değil mi?
Hazreti Ömer'in adaletinden istifade ettikleri için kendileri.
Kudüs'te zaten o zaman alındı.
Zaten oraya geldiklerinde Yahudilerin hahamları Hazreti Ömer Revan Nehri'ni geçerken bildiğiniz gibi çok adil bir insan olduğu için hizmetçisiyle devesine binerek geldi münavebeli olarak ve elbisesinin on dört yerinde yamalık vardı Hazreti Ömer'in.
Hazreti Ömer döneminde. Evet. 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 Ama Arif Bey
Hazreti Ömer deveyi çekiyordu. Hahamlar ellerini öptüler. Dediler ki neden e, halife atın üstün, bineğin üstün?
evet.
Hayır dediler Ömer eğer on dört yerinde elbisesinde yamalık olmasaydı ve devenin üstünde gelseydi biz bu anahtarları ona teslim etmezdik dediler.
Vermezdik diyorlar. Evet. Ama şu hadisi de düzeltelim. Şimdi bu hadis çok sağlam bir hadis değil.
Şimdi sağlam veya değil yani.
Yani Peygamberimiz gerçekten de böyle bir şey söylememiş olabilir.
Hayır hayır.
Değil mi?
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Çok antisemitik bir
Ha
Evet.
Yani
e, hadis bence.
Yani
Çok antisemitik.
sağlam veya sağlam veya
değil mi?
Ertan Bey de bu.
değil, onlar böyle bir şeye kalkışırlarsa bunu inanan bir sürü insan var, bunu gerçekleştiren
Ertan Bey
ya şimdi burada
yanarlar.
de burada bir şey söylemek
Bunu
problemler şöyle,
istiyor.
diyorum yani.
Buyurun.
aslında biraz daha gerçekçi bakmak evet. lazım konuya. Hani ben Ömer'in yaklaşımını daha doğru buluyorum. Mesela Fatih sen dedin ki işte Yunanistan'da sekiz sene önce birisi söyledi. Hadi ben bir şey söyleyeyim. İnternete girin, Ertan Özyiğit'in söylediklerine bakın. iki bin bir yılında da ben dedim ki Türkiye dünyanın en önemli ülkelerinden biri olacak. Ekonomik olarak da siyasi olarak da. Şimdi ben de mi bir kahin oldum?
Şimdi o,
Ya zaten İslam
Şimdi bakın bir
o bir kahinlik.
kehanetine iyi bakmıyor.
dakika, tabii bakın şimdi olayları başka
Şimdi bakın.
Temelde iyi bakmıyor zaten.
yerlere karıştırmayın.
Yok yok hiçbir şey karıştırılmıyor.
Şimdi kahinlik meselesi ne zaman sona erdi? Yani gayipten haber demek değil mi?
Vahyin gelmeye başladığı andan itibaren.
Tabii bravo. Yani bir kere bunları tartışalım.
Yani o başka.
Kahin dediğiniz konu, kahinlik dediğimiz konu ne zaman sona erdi?
Ve
Şimdi biliyorsunuz cinler ve ifritler e, kutsal kitabın yani Kur'an-ı Kerim'in dünyaya indirilmesinden önce haber alıyorlardı. Yukarılara çıkıyorlar, diyorlardı ki işte hatta de, bravo tabii aynen orada yazılanlardan haber alırlar derler.
levh-i mahfuza kadar belki
Şimdi. Şimdi bundan sonra ne oldu? Kur'an-ı Kerim'in indiğinden sonra gayipten haber diye bir şey yok. Bir kere bravo, çıkan cinlerin hepsi, hayır efendim şöyle diyelim belki daha da doğru olabilir.
gökyüzüne çıkan cinler taşlandılar. Yok edildiler atmosferde. Evet.
Şaika diye bir sınır kondu onlara.
Evet, evet, evet.
Doğru mu hocam?
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi şaikadan sonra ne oldu? Şaikadan sonra cinler insanları, daha doğrusu cinleri kullanan iyi niyetli veya kötü niyetli E, onları kullanan, he, şimdi kahinlere, efendilerine yalan haber söylemeye başladılar.
Arraflara ve kahinlere
Çünkü niye? Yaranmaları lazımdı. Şimdi dolayısıyla hani Arif Hocam buradayken çok bunları benim söylemem yanlış olur ama bakın efendim şöyle söylemek lazım.
yok lütfen. Beni yok say. Yok say. Evet.
Gayipten haber almak, şimdi bu bir olasılık mıdır? Yani iki tane şeyi çok iyi tartışmamız lazım. Bir, de, bir defa şöyle yapalım. Geleceğe projeksiyon yapmak, yani bir bilimi kullanıp geleceğe projeksiyon yapmak kahinlik midir? Yoksa gerçek anlamda geleceği bilmek mi kahinliktir?
Bu arada Ertan Bey, siz de Uluslararası Stratejik
Şimdi ben bu
İletişim Ajansı'nın başkanıyım.
Araştırma İletişim Ajansı'nın başkanısınız.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Dedim ki stratejisyenler de bununla ilgili bir takım öngörülerde bulunabiliyor.
Yani yani niye öngörüyoruz? Şimdi şöyle bakın.
Öyle diyor ya zaten.
Yani bakın biz eninde sonunda dünyanın hemen hemen çok ülkesinde faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Buradaki faaliyetlerden bir tanesi şunlar kesindir. Bakın bunları emin olun. Bir ara hatta e, bu e, Soğuk Savaş döneminde yani veyahut da diyelim ki bir şekilde o enstrümanlar çok kullanıldı.
Gece serbest.
Ne anlamında kullanıldı? Ee, şöyle bakmak lazım. Mesela ben bir ülkeyim. Diyorum ki Rusya'da olacak şeyden haberdar olmak istiyorum.
Peki askeriye kullandı mı bunu?
Tabii efendim çok fazla kullanıldı.
Tabii.
Yani
C I A'nin kullandığını ama C I A'nin e, klervoyanları, yani duru görü yeteneği
F B I, F B I bile kadrolu.
tabii bravo, duru görü burada çok
olan insanları kullandığını.
Gece serbest
önemlidir.
Ama bir türlü
Güçlü enerjisi olan insanlar
Süleyman Bey.
Ama
kendileri bu, bu şekilde.
Ha,
bir de şu,
Yani
şu anda peki mevcut hala askeriye e, bahsettiğiniz yerler hala kullanılıyor mu?
evet. Evet. Tabii kullanılıyor.
bunlar bir komplo teorisi olamaz mı?
Şimdi bakın efendim.
Yani iddialar.
Bu, ben aslen bir komplo teorisyeniyim biliyorsun Ömer.
Evet, peki yani mesela bu C I A'nin hep adını karıştırdı.
Yani
Dediler ki efendim şu Amerika Afganistan'da dağlara giremedi. E, Taliban'a karşı işte gizli güçler kullanmaya çalıştı diye. Bunlar bazı haberlerde ben gördüm ama bana çok gerçekçi de gelmedi yani bir yandan.
şimdi bu soruyu bana sorduğun zaman şöyle diyelim. Şimdi bakın geçen gün e, arkadaşlarla konuşuyoruz. Yani ben iPad'imi açtığım zaman her an yeni Google Chrome yeni bir şey çıkartmış. Bir basıyorum zart diye beni buluyor.
Evet.
Şimdi bir şey söyle. Yani bu akıla uygun bir şey mi? Amerika Taliban'ın yerini bilmeyecek. Bunları geçin. Yani bir stratejisyen olarak söylüyorum ben size. Bunları geçin.
Google Earth'te bile bulabilirsin onları yani.
Yani bugün herhangi bir Amerikan karşıtı düşmanı, şu andaki bizler de dahil olmak üzere bizi her an hissederler ve bulurlar. Bu teknolojiye sahipler.
Ama ben, Ertan Bey tamam ben de güçlü olduklarına inanıyorum ama ben kesinlikle bunun da biraz abartıldığını ve, ve onlara bir megalomanlık yüklendiğini düşünüyorum.
Bunların hepsi, yani bu kahinler kullanıldı mı yanlış bir şey. Evet.
Amerika her an, ben mesela söylesem bulamaz. Bir hafta ben kaybolurum veyahut da bakın mesela işte Bin Laden uydudan, ya uydu görüntüleri de sürekli sizi takip etmesi, ancak üzerinize bir verici taşımanız gerekiyor.
Uydudan bulamaz mı?
Bir çip.
Yalnız vericiyle ilgili şeyler değil ama onlar.
Yani çiple mesela mikroçipler
Tabii
Tabii yani
var.
yani
ama mesela bu dağlarda
Evet.
mikroçipleri falan bunlar, bakın şimdi şöyle yapalım.
bulamadılar. Afganistan'da bak mesela dağlarda bulamadılar diye ben.
Yani şimdi tabii benim konularım olduğu için şimdi ezoterizmin dışında bir şeyler oluyor.
Evet.
Şimdi bakın, bulamadılar mı, bulmak istemediler mi?
Bulmadılar. Demediler mi? Yani.
Bunu tartışırsak şimdi şöyle bakalım. Afganistan, Amerikan Afganistan politikası Bulamamak üzere kuruluydu zaten. Ya bu başka bir konu. Hani kehanetin dışında bir iş. Hani şöyle diyebiliriz. Ya işte Afganistan'da hani ben de diyeyim ki Ruslar yenilecekler. Ondan sonra da Amerikalılar girecek filan. Hani bir kahin olarak söylemiş olayım. Hayır. Yani şöyle bakalım, hani sistemi global açıdan baktığımız zaman e, ben şöyle bir özetleyeyim isterseniz, seyircilerimiz de çok rahat etsinler. Şimdi bakın. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerikalılar ve Rusya, Ruslar dünyayı paylaştılar. Aynı çizgi çizer gibi. Yani belli. Batı Almanya, Doğu Almanya. Kaç tane nükleer silah var? Ahmet, şey Ömer şeyde.
Yani Türkiye'de de daha sonra konuş...
Ne kadar var? Bir tane atıldı mı diyorum ben size.
Türkiye'de mesela Türkiye'de konuşlandırıldığını ve söylenmediğini kırk yıl sonra ortaya çıktı.
Bir, bir tane atıldı mı?
Evet.
Bütün iş korku imparatorluğu üzerine kurulmuştur ve dünyanın paylaşımı üzerine iki kutuplu bir dünya idi. Sonra dediler ki işte Rusya'daki devrimden sonra Glasnost filan güzel şeyler bunlar. Ondan sonra dediler ki sistemi değiştirelim. Sistemi ne yapalım? Tek kutuplu dünya üzerine kuralım. Bunun üzerine kurduklarında kim kaldı? Amerika.
Globalleştirdiler.
Globalleştirdiler. Bakın belki ezoterik davranış olabilir.
Bunu kimler, bir dakika, bunu kimler karar veriyor? O...
Şimdi şöyle bakalım. Yani burada Amerika dediğimiz Amerika diye bir şey yok. Amerika'da da kutuplar var. Yani mesela bu globalizmin eşittirliği evangelistlerle aynı şeydir.
Hayır hayır, o tek tek kutuplu bir dünyaya karar veren kim? O nasıl bir güçtür ki
Illuminati.
Şimdi şimdi bunlar hani
o kararı, şimdi onu soruyorum ben.
Çok
biraz
Evet.
evangelist dedim bak. Çok anahtar bir kelime söyledin.
tamam.
Evangelist kimdir? Bush evangelist miydi?
Bravo, evangelisttir.
Bunlar kıyameti koparmak için çabalayan bir takım insanlar mı?
Bravo. Tabii evangelizmin ruhunda
Yani
Evet.
zaten şöyle vardır. Yani e, evangelizm ne demek? Bir kere öyle bakalım isterseniz.
evet, İncilci yani.
Evangelist aslında İncil'i devamlı
Müjdeci. Evet.
Yazan.
kullanan anlamında demek.
Mesela az önce çıkan vaiz, az önceki çıkan vaiz evangelist olduğu söyleniyor.
Her işte evangelist. Evet. Evet.
Ve adam kıyamet savaşından bahsediyor.
Ama
Evet.
Türkiye diyor, İsrail diyor, Rusya, İran.
Bakın efendim şimdi
Bununla ilgili de V T R'miz olacak ilerleyen
de, derin İncilciler diyelim.
Bunlar peki bunlar bazılarına göre
dakikalarda. Evet.
Yani
Mesih'in gelmesi için kıyameti koparmaya çalışan bir grup olduğunu, e, İsa Aleyhisselam'ın...
tamam, evangelizmin zaten temelinde Mesih'in hızlı bir şekilde gelmesi yatar.
gelmez.
Ama bana da bu biraz komplo teorisi gibi geliyor.
O zaman o zaman
Yani Hazreti İsa zaten e, eğer Allah izin verirse zaten gelir. Ama onların bunu hızlandırması mümkün müdür?
O
Yani zaten kaderde planda olan bir şey değil mi?
Vallahi evangelistler de çok memnunlar bu tür işte komplo teorileri yüzünden.
Yani
isterseniz şöyle yapalım.
Ben de
Ee, e,
Onlara da bir güç yükleniyor, anlatabiliyor muyum?
ha ben de
Yani
Sayın Yılmaz,
biraz fazla güç yüklenmiyor mu onlara?
şimdi Bush dediğimiz.
şimdi
evangelistlerle ilgili ilerleyen dakikalarda tabii e, bir takım e, iddialar da var.
Evet.
O konuya geçeceğiz ilerleyen dakikalarda.
sen bizi toparlamazsan biz
E, ondan dolayı şu anda e, Sayın Fatih Yılmaz'ın şöyle bir iddiası vardı.
dağıtırız.
Atlantis kayıp kıta Karadeniz'de.
E, bu iddiayı,
Bu benim iddiam değil.
Ben kesinlikle
bunu, bunun kaynağı
Ee, bu,
katılmıyorum.
e, nedir?
bu benim iddiam değil.
Onu bir öğrenebilir miyiz sizden?
Ee, ben onu şöyle söyleyeyim. Bilim adamları e,
Diğer konuya da ilerleyen dakikalarda tekrar geçeceğiz.
Daha önce ben bu arada daha önce de haber olarak yayınlandığını hatırlıyorum.
evet.
Ama e, Nuh Tufanı'nın da Karadeniz'de olduğunu söyleyenler olmuştu. Gerçi yani çok bir bu ne, ne çıkıyorsa Karadeniz'den çıkıyordu.
Ya zaten Nuh tufanının da evet.
<laughs> Yani şey tufan, e, gemi.
Hayır, yok. Karadeniz'den filan çıkmıyor ama yani bütün Ağrı Dağı'nda aranmasının filan nedeni de budur zaten geminin.
Ben kesinlikle katılmıyorum bunlara.
Peki e, siz o zaman anlatın.
Ee, yani biliyorsunuz.
İddiayı o zaman konuşalım.
Mesela nasıl?
Mesela Karadeniz'de hazineler mi var?
Evet.
Veya
Şimdi şöyle, iki tane bilim adamı, e, ben isimlerini de söyleyeyim. E, Christian e, Scope e, adlı bir bilim adamı e, şöyle söylüyor. Nuh tufanı Atlantis'in sulara gömülmesiyle oluşmuştur diyor. Bunu da şöyle söylüyor. Daha önce de Pittman ve Ryan, Amerikalı iki bilim adamının sözü, İstanbul Boğazı'ndan gelen tuzlu su ile İstanbul Boğazı'nın bir deprem sonucu oluştuğunu söylüyor ve Nuh tufanı bu taşkın nedeniyle ortaya çıktı diyor. Daha sonra iki Bulgar bilim adamı Petko Dimitrov ve Dimitar Dimitrov, Pittman ve Ryan'ın tezini doğru, doğrulayan bulgulara rastlıyorlar.
ama bu çok biraz Fatih Bey, ama bir de bir şey, bir şey
Şimdi bir, bir, bir saniye.
Çok uçuk şeyler, birbirlerinden çok bağımsız şeyler bunlar.
söyleyeceğim. Çok çok bir iddia değil. Şimdi mesela Boğaz'ın o şekilde oluştuğunu söylüyor. Boğaz benim bildiğim kadarıyla zaten yani beş bin yıllık geçmişi yok mu?
Yalnız ben bir dakika olayı bir söyleyeyim. Bir Karadeniz haritası koy, koyabiliyor muyuz?
Bir bakalım ama yok, ben iddiada şuna takıldım.
Bir Karadeniz haritası koyabiliyor muyuz şeye?
Boğaz dendi.
Tabii şu anda arkadaşlarımız D S P'yi hazırlıyorlar.
Boğaz'da mesela şimdi dört bin beş bin yıllık kazılarda şeyler çıkıyor.
Evet.
Ee, şu anda da biliyorsunuz Yeni Kapı'da da var bu.
Biliyorum.
E, halen çalışmaları var.
Arkadaşlar o görüntüleri e, görebilirsek az önceki harita.
Çok binlerce yıl öncesine dayanan ama bu kişi diyor ki e, efendim Nuh Tufanı kişiler.
Kişi değil, kişiler. Bilim insanları. Yani aşağı yukarı dört
Biraz tartışmalı bir iddia gibi geldi bana.
Ben ben
beş tane e, bilimsel kitaptır.
Ertan,
yani hiç katılmıyorum bu
Fatih Bey
Ertan Bey
Bir
bunlar ama çok
neden katılmıyorsunuz
konuya.
Karadeniz haritası
Yani şimdi şöyle
peki?
görsek ben
bakalım. Şimdi
Yani
bir saniyede bitireyim de ondan sonra.
konu, evet lütfen.
Tamam.
Şimdi asıl olay şu. Atlantis'in bir orada bir kıta, bir kara anlamında olduğunu söylemiyor. Karadeniz'in etrafındaki alan Atlantis'i oluşturuyordu. Ve taşkın sonucu buralar sular altında kaldı diyor. Nitekim Romanya'da, Ukrayna'da ve bizim Sinop'ta bulunan birçok kazılarda o döneme ait olduğu sanılan bazı bulgulara rastlandığı söylenir.
Buna katılıyorum.
Ve şu anda Sinop'ta hiçbir yere e, dalamazsınız. Yasaktır.
Evet.
E,
hazine
Bir dakika, bir dakika.
yasaktır.
Sinop'ta,
Yasaktır.
arama falan yasak yani.
Sinop'ta, peki Sinop'ta yasaklanması sebebini siz Atlantis'e mi bağlıyorsunuz?
Hayır, evet dalamazsınız. Hayır değil. Orada bazı batıklar filan var.
Değil, değil mi?
Götürüyor
Anladım.
Evet.
millet filan diye. Ben Karadeniz'i bir haritasını görebilsem
seksen dokuzda bulundu o batıklar.
Ama Fatih Bey Karadeniz'de olsa şimdiye kadar çıkmaz mıydı?
e, veya
Yani şimdi tamam ben de
şimdi e, bir tek görüntüler var.
hayır bu değil yani şimdi
E, Atlantis kayıp kıta ile ilgili.
ben de istiyorum Karadeniz'den çok güzel bir şeyler çıksın, e, hazineler veyahut da geçmiş medeniyetlerin izleri çıkabilir.
Ya şimdi
Ben de sevinirim ama
bakın yoksa şu. Yani söylenen aslında Karadeniz'in şu olduğu, Ee, şöyle gö- gö- görebiliyorsak.
E, monitöre çevirebilirsek.
Evet. Yani zaten ekranda verdiler herhalde bazı.
Ee,
Yok, ha, ver, yok verilmedi çok fazla ama
verdik mi?
Benzeri vardı.
Karadeniz'in aslında bir göl olduğu ve etrafındaki yerlerin Atlantis'i oluşturduğu iddiası var.
göl olduğunu mu öne sürüyorsunuz?
Ben buna hiç katılmıyorum Ömer.
Ee, siz
Ertan Bey neden
Yani bakın
katılmayabilirsiniz.
katılmıyorsunuz?
şimdi.
Evet.
Bu e, şimdi
Ya şimdi bir kere şöyle gidelim. Yani şimdi Atlantis diyoruz. Nuh Tufanı diyoruz. Bunlar,
Evet, şu anda V T R'mizde şu
Hepsi bağımsız gibi
bunların daha önemli
anda harita.
görünüyor.
bir şeyi var. Şimdi bunların hepsini ne?
Ama bu iddia da Fatih Bey'in değil.
Ya iddia, şimdi iddia çok.
Bilim adamı, birkaç bilim adamı.
Ben de iddiada bulunabilirim.
Naklediyor sadece.
Yani şimdi evet.
Şu anda e, bahsedilen e, haritada burası
Şu kısmı siz göl olduğunu mu öne Fatih Bey?
evet, evet.
herhalde. Evet.
O e, belirgin olan
Araştırmacılar buranın göl olduğunu.
Ya şimdi şöyle yapalım.
yer e,
Çok basit bir şey yapalım.
Tamam.
Oyunun kuralı şu olsun. Boğaz'da çok deprem olduğu söyleniyor değil mi?
Evet.
Yani şimdi bakın arkadaşlar, şimdi dünya ölçeğinde bir şey düşündüğümüz zaman biz insanoğlu olarak yetmiş yıl yaşıyoruz.
Geçmişte de olmuş.
Kültürün beş bin yıllık olduğunu farz ediyoruz. Hani bugün yapılan katıl, kazılarda.
Evet.
Ya dünyanın milyar yıllık bir geçmişi var.
Evet.
Şimdi bahsettiğiniz göl, Karadeniz'i şeyi Boğaz'ı kapatın zaten orası göl olmuş. Şimdi hani orası göl müydü değil miydi? Zaten göl olmuş. Yani bir deprem oldu, Boğaz açıldı, Ege'ye ve Akdeniz'e gitti. Yani şimdi bakın görüş, hayır hayır olamaz.
Siz, o zaman sizin görüşünüze göre Atlantis Karadeniz'de olamaz mı?
Yani böyle bir şey.
Peki Nuh Tufanı.
Size göre
Yani bakın bir kere hani onlar daha erken tarihteki bilim adamları. Eflatun'a gittiğiniz zaman, yani Eflatun'un söylediği bir şey var.
Evet.
Eflatun diyor ki Atlantis'in bir Atlantik Okyanusu'nda olduğunu tarif eder. Biraz da Atlantik Okyanusu'yla.
Adı da oradan geliyor zaten.
Zaten
Platon şunu söyler.
Yani şimdi bakın ama Ege'yi de katar.
Her her
Yani
ama zaten bizim başımıza derdi açan da zaten Eflatun olmuş.
ha,
hayır, Eflatun bir kopyacıdır efendim.
Yani e, ama Eflatun tarihi, mesela tarihçiler normalde Atlantis konusu pek önemsememişler.
Yani şimdi şöyle yapalım.
Ama Eflatun bahsettiği için neden böyle bir şey kayıp şeyden
Şimdi bakın şöyle gidelim.
peki
bahsediyor diye.
Aslında kayıp kıta dediğiniz zaman asıl konu Mu Adası'dır.
şu, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Mu'yu da konuşalım.
Atatürk bu olayın peşine düştü mü?
şimdi biz bir
Tabii tabii ama şimdi
Atatürk'le ilgili
saniye şimdi Mu'ya gelelim mi ama?
Atatürk Atlantis'in peşinde değil,
Mu'ya,
Bir dakika.
Mu'nun peşinde.
Mu, Mu'ya gelmeden önce bir şey söylemek istiyorum Ömerciğim ben.
bence Mu'ya gelmeden önce evet.
Şimdi şöyle bir şey. Ee, şu görüşler var. Atlantis şehirleri Karadeniz'in taşması sonucu sular altında kalınca buradan göçenler Mısır, Yunan, Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarını kurdular. Platon'un Atlantis'e ilişkin anlatılanların kökeninde de Atlantis'ten göç edenlerle gelen yazılı tabletlerin etkisi vardır.
Biliyorum. Hatta buna Atlantis bilgeliği diyorlar. İşte
Şimdi
Evet, evet.
eski Yunan'a gittiler. Eski Mısır'da inisiyasyon
buna da katılmadığım nokta var.
Şimdi
yaptılar gibi
Buna da
o, o
iddialar var.
katılmadığım nokta var.
dönemde e,
Bence de buna
Bu
okyanusta olan bir Atlantis'ten
katılmak zor.
hatta oradaki Osiris rahiplerini eğittiklerini öne sürenler var.
e, Platon'un haberi olamaz.
İşte o Atlantis bilgeliği.
Ya Ömer şimdi
Ama
Şimdi şunu
bakın
bunlar hep iddia.
söylüyorum.
Atlantis'e Atlantis'e o kadar...
Bunlar hep iddia zaten.
Şimdi bu bir iddia.